Şimdi bir de arkadaşlar baskı dikişimizin haricinde bir de normal arka tarafından normal bir şekilde dikiş paylarımızdan dikişimizi yapacağız. Çizdiğimiz yerden. Şimdi arkadaşlar bir de baskı dikişimizden sonra başka farklı bir dikişimiz var. Şimdi biz normal olarak yan dikişlerimizi dikeceğiz. Daha sonrasında dış yüzünden bir tarafa yönü yatırıp spor dikişimizi yaparak da uygulama yapılabiliyor. Şimdi onu uygulamaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar farklı bir dikiş dedik. Dikişimizi diktik. Tekrar biz ütümüzü yapıyoruz. Ütümüzü yaptıktan sonra dikiş payımızı bir tarafa, ikisini birlikte bakınız bu şekilde ütüledik. Bakınız bu şekilde dikişimizi yaptık. Bakınız arkadaşlar, normal, bu da çok farklı. Kanvas pantolonların kenarlarında, spor tarz kıyafetlerin kenarlarında normal arka tarafta dikişimizi diktikten sonra bir tarafa yatırıp üzerinden 1 milim dikilerek dikilmiş spor dikişimizdir. Yani bu tarzda dikiş tekniklerimizi ilerleyen zamanlarda daha fazla anlatmaya gayret edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum.